Arkadaşlar ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Mervan'la birlikte kapışmanın yeni bölümüne karşınızdayız. Mervan hazır mısın? Nasıl hissediyorsun kendini?
Hoş bulduk. Evet hazırım. Ne oluyor lan?
Hoş geldin. <laughs> Kafası karıştı.
<laughs> Hoş bulduk. <laughs>
Arkadaşlar bu video Mervan 3 tane bir lakap çocuk o like gelecek. Çabuk Mervan kaç like?
Oo, 25 bin.
Oha 25 arkadaşlar, 25 bin like bekliyoruz sizlerden. Umarız bizi kırmazsınız. Mervan'ın kanalına çekiyoruz. Mervan'ın kanalındaki videoları da izleyebilirsiniz. Orada da beraber kapıştığımız videolar oluyor. Şimdi hiç uzatmadan oyuna geçelim. Arkadaşlar sol taraf benim, sağ taraf Mervan'ın kadrosu. Şimdi uzatmadan Ramos'un annesine buradan selam yollayalım ilk önce bir. Ramos'u çıkarmak zorundayız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Uzatmadan maça geçelim. Ve Ankara Allianz Arena'dayız. Sko United'ı pardon. Sko United'ı. Ne oldu oğlum? Sen öyle okunmuyor mu?
Aynen kardeşim öyle okunuyor.
Casemiro aşağı gönderdi. De Jong, De Bruyne'yi aldık arkadaşlar, biliyorsunuz ki Mbappe. Mbappe çalımını attı. Mbappe.
Ramos ne yaptın?
Mbappe.
Oha. Ramos ne yaptın Ramos?
Mbappe'nin onun adı. Neler yaptı bu maç? Ne yaptı? Mervan yedin mi sen hiç Mervan'ı?
Bu kadar da hızlı olur mu be?
Daha ne bekle sen? Bekle. Mbappe iki kişi mahvediyor.
Ulan Ramos yemeyecektin şunu.
Mükemmel plasesini Mervan'a da çekiyor. Dakika 1'de gol atıyoruz. Dakika 2'ymiş pardon. Özür diliyorum buradan tüm Türkiye'den. Ah!
Oğlum ya Felipe Luis yapma lan.
Kongre verdi Neymar'a. Neymar Ronaldo'yu gördük orada. Cristiano Ronaldo dakika 4. Ronaldo. Ronaldo. Ben niye vurdum ya?
Hey, hey, hey! Heyecanlandı, kaleci açacağım zannetti.
Çok acemiyim bu konularda.
<laughs>
Birazcık daha geliştirmem gerekiyor kendimi. Kusura bakmayın. Ama Mervan'ın defansını çok sevdim bugün.
Arkadaşlar maça kötü başladık. Takım toparlan çabuk.
De Jong orada De Bruyne'yi gördük. De Bruyne verdi Mbappe'ye. Mbappe olmadı. Ronaldo topa kilitlen oğlum be. Nedved'i gör.
Hayır.
Aleykümselam.
Nedved değil abi.
Abi Davis çok hızlı değil mi Mervan?
Davis'i de bir silmek lazım o zaman ya.
Ya böyle bir şey yok. Ronaldo. Ronaldo. Orada Mbappe'yi gördük. Yine üçgene bastık takıntıdan.
Verdik. Hadi takım.
Bir gol daha atıp rahatladım.
Oğlum nereye verdin?
Bir gol daha atıp rahatlama challenge. Verdi orada Mbappe'ye. Mbappe Ronaldo Neymar'a verdi. Neymar Ronaldo'ya verdi. Ronaldo Neymar. Kafam karıştı bir dakika. De Bruyne. Oraya gideceğim. Nereden döndün lan? Ha! Niye oraya vurdu? Diğer köşeye vurdu.
Keşke.
Sen mi yaptın?
Dümdüz bastım, kendi yaptı ya ulan. İlk şutumuz daha ilk şutumuz olur böyle.
Lan lan. Mbappe yukarı doğru indiremedi topu. Şimdi Alexander Arnold. Arnold. Arnold da verdi Mbappe'ye. Mbappe.
Oğlum sen ön taraf kalabalıklaşmış, sen bir şey mi değiştirdin kadronda?
Ben kontra atak yaptım Neymar'la De Bruyne'yi.
Bayağı kalabalıklaşmış yani o taraf.
Evet De Bruyne ile Neymar'ı kontra atak yaptım. Zaten Mbappe Ronaldo da ileride. Dörtlü hücum yapıyorum.
İlginç.
Ama işte gol yemem çok sıkıntı oluyor. Thiago Silva orada iyi takip ettik. Aşağı döndük. Dikelim. Tamam.
Ah.
Neymar bir şov yapman lazım. İşte bu Alphonso Davies. Verdi De Bruyne. De Bruyne Neymar'a verdi. Neymar orada Cristiano Ronaldo.
Aa.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Lan Mervan.
Güzel. Ne var lan?
Bir vurayım içimde kaldı ya. De Bruyne Mbappe gördük orada, şimdi Mbappe doğru gidiyor. Varane var. Varane'ı geçer Mbappe. Mbappe Varane'ı geçti. Tek attı Mbappe çok hızlı. Mbappe vur lan lan Ronaldo.
Oo!
Lan niye yere? <laughs>
<laughs> Devrildim.
Adam koronadan sonra direnci kalmamış ya.
Abi Nedved çıkartacağım Nedved'i. Gerçekten kötü oynuyorsun.
Neymar. Supane faul yaptın.
Hayır, topu aldım. Verdik şimdi, güzel kontraya çıktık. Kevin De Bruyne verdi pası. Salah çekti. Salah vurdu. Ya Allah inanamıyorum.
Oh! Gol zannettim, çok korktum. Ne oluyor?
Ulan oğlum Salah haydi lan. Salah haydi oğlum o. Aha.
Thiago Silva ver onu. Mbappe, Mbappe, Ronaldo kaçtı zannettim.
Lan ne oluyor?
Neymar, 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 nesin sen Neymar? Nasıl bir oyuncusun ya?
Ne oldu oğlum orada? Ne yaptınız takım defans?
Ya Neymar, Neymar çok iyi ya.
Hadi ama.
Orada ben topa koştum, otomatik koşmadı.
Ramos ikinci hatasında 2 gol yedirdi bize.
Neymar'ın bu golü şeye benziyor.
Ramos çok dağınık.
Sneijder Real Madrid'de gol atmıştı arkadaşlar. Hatırlayanlar vardır belki.
Aa oğlum ama gerçekten çok dağınız.
Ronaldo, Ronaldo aşağı Mbappe verdi. Mbappe! Aa.
Yeter lan ana.
Ağları deldi lan.
Takım defansım aşırı dağınık oynuyor benim.
Mervan kaleci oynattığın için uzaktan vuruyorum sana, yakına atamıyorum.
Bu ne abi?
Mervan hatırlıyor musun? Mervan.
Takıma ne oldu?
Mervan sen Şampiyonlar Ligi finaline gitmiştik.
Evet hatırlıyorum. Bunu ben yapmadım ha.
Ramos ayağını, Salah'ın ayağını kırmıştı, görüyor, hatırladın mı?
Bu pası ben atmadım ha. Hatırlıyorum ha.
O sahneyi yaşattın bize şu anda. Ne oldu ya, ilk yarı daha bitmedi. Ne oldu?
Çok dağınık abi.
Ne oldu lan? İşte bu. Mervan'ın bugün kadrosu gerçekten çok kötü. Bende olan hatalar Mervan'da oluyor şu an.
Aa, offside.
Aha.
Aa inanılmaz.
Ha.
Çok büyük hatalar var gerçekten.
Geçmedi ki ya.
Toparlamam lazım.
Bende de böyle oluyordu Mervan, hatırlıyor musun? Bende de böyle oluyordu işte.
Ama bu kadar bariz pas hataları yapmıyordu senin takımın ya.
Ya 8 gol attın, saçmalama ya.
Ne yaptın?
8 gol attın bana ya.
Oo sen o Vales yüzündendi.
Bana ne oğlum, o kadar da olmasın yani. Arnold! 3'ün biri oluyor.
Hadi abi, haydi takım haydi.
İlk yarı arkadaşlar bir 3-1 bitecek. Basma golü izleyelim. 3-1 bitecek büyük ihtimalle ilk yarı arkadaşlar. Mervan gol attı. Helal olsun.
Yani zor bir organize geliştirdik ama gene de şu pası geçmesine sevindim. Helal Ronaldo, bravo sana. Güzel bitirdim.
Ben daha fazla gol atmak istemiyorum Mervan'a.
Telefonum çalıyor.
Şu atak bitsin. Ya Pique! Sen Ramos'u mu çıkardın?
Telefonum çalıyor. Evet, Ramos çıkardım.
Neden?
Çünkü yediğim gollerde onun hatası var.
O zaman ver şu topu. Ve arkadaşlar ilk yarı 3-1 bitiyor. İkinci yarıya geçiyoruz.
Bir dakika beklesene.
Geçmeden bir istatistikleri görelim. İstatistiklerde bu şekilde ikinci yarıya geçiyoruz.
Ronaldo!
Böyle de olmasın ya. Ne oldu?
Ama senin attığın golle resmen kapışır yani.
Ya o kadar güzel değil de.
Bir dakika şimdi. Bence gayet güzel bir gol. <laughs> Yani.
O kadar güzel, o kadar güzel değil Mervan.
Arkadaşlar yorumlarda yazın hangisi daha güzel.
Tamam, delikanlı gibi yorum arkadaşlar.
Bence kapışırlar abi.
Taraf tutmadan yazın.
Aynen abi.
Casemiro verdi şimdi Neymar'a.
Ah, ah.
Suppa Neymar. Sen en iyisisin Neymar. Neymar Mbappe. Pique gördün değil mi oraya atacağımı?
Helal Pique be.
Ver Ronaldo'ya. Ronaldo Mbappe verdi. Mbappe. Ya Pique!
Pique sen harikasın ya. Oo, %100'lük golü çıkardı.
Oh! Oh! Sonunda bir top tuttun Terso.
%100'lük golü çıkardı herif. İnanılmaz.
Biraz gerildim, 3-2 olması biraz sıkıntı.
Hadi De Bruyne. Geldi orta, kötü bir orta.
Vur gol.
Oha! Aha! Aha!
Dik!
Al onu! Oğlum Mbappe azıcık uyanık ol ya.
Şimdi Barella. Barella. Yok yok, Barella nereye çıkıyorum ki ben? Allah'ım çok kötü.
Çok iyi.
Ah!
Ananı avradını satayım.
Ah! Ah!
Senin ben balını yiyeyim.
Ah! Neymar, Neymar. Ronaldo kaçtı ama adamlar tuttu ya.
Aha.
Lan.
Senin ben balını yiyeyim Emrecan. Hay senin ben geri zekalı.
Eyvallah.
Geri zekalı.
Casemiro. Verdi Mbappe. Davis bizde o.
Zaten.
De Bruyne.
Aha.
De Bruyne, Mbappe'yi orada gördük.
Offside, offside, offside.
Ne o lan, gördüm orada. Mbappe faul hocam. Hocam. Ya senin pikeni var ya.
Helal sana be. Pique sen muhteşemsin. Keşke sen de başlasaydım şu maça ya. Mbappe ne olur. <laughs> Niye açtın ki kaleciyi? Evet, çok basit bir hataydı şimdi Emrecan.
Hata değil, açmasan da atacaktın ki.
Hayır, az önce kaçırdı, direğe vurdu. Aynı pozisyonda, aynı yerde. Risk, ya senin yaptığın daha büyük bir riskti bence, bilmiyorum. Yani çok basit bir hataydı. Kılımı bile kıpırdatmadım bunu yapmak için.
Oy.
Aha.
Oy.
Çok kötü bir şut. Hayır hayır hayır.
Barella! Ben de kılımı kıpırdatmadım Mervan. Sadece karaya bastım biliyor musun?
Aynen. Maçtan önce dua ettiğinde o dua tuttu abi.
Sadece karaya bastım. Ağlama! Ağlama!
<laughs> Başladı gene ya.
Ağlama ya.
Sen niye böyle bir çocuk oldun ya?
Ya niye ağlıyorsun ya? Niye? Arkadaşlar beraberlik falan yok. Devam ediyoruz 4-3 bir şekilde. Dakika 68 buradan. Aksaray biraz. Alalım. Ronaldo tehlikeli Mervan'ın. Ver o topu.
İşte bu.
Ya çok kötü bir şut.
İşte bu.
Mbappe.
İşte bu. Ah!
Senin ben balını yiyeyim abi.
Ah!
İnanılmaz bir şans.
<laughs> Abi bu sefer şanslıydım. Bu sefer ama sen de orada topu aldın ya, orada sıkıntı oldu.
Senin hatan kardeşim. Bir de out olmuş.
Ana out mu lan? Süper Neymar. Mbappe'yi orada gördük. Mbappe'ye doğru gönderiyoruz. Mbappe aşağı Ronaldo'ya verdi. Salahito. Basma ya.
Pardon pardon.
Ya basma artık ya Mervan ya. 5-3 oluyor arkadaşlar. İbrahimovic almış. Çok daha iyi bizim için. Hiçbir şey yapamayız İbo'yla. Dedi ve gol attı. Oh!
<laughs> Ay inanmıyorum.
Bu nasıl mümkün oldu?
Gerçekten dediğimle gol attım ve 90'a soktu topu.
Bu
90'a. Hadi sıkıyorsa bu daha kötü diyeyim lan.
nasıl mümkün oldu hocam? Mbappe'yi gördük orada. Mbappe, Mbappe. Korkuyorum. Ya korkuyorum işte. Ya kaleci oynatmandan korkuyorum ya.
Sen kafayı yemişsin ha. Sen harbiden kafayı yemişsin bu arada.
Çıldırmış mıyım?
Sen kafayı yemişsin.
Ah.
Ha!
Neymar, De Bruyne, Salah'ı gördük orada. Salah da verdi Barella'ya. Pique yoruyoruz orada. Barella verdi Mbappe. Mbappe aşağı verdi De Bruyne'ye. De Bruyne çalımını atamadı gerizekalı. Alırız İbo çok yavaş.
Oo!
Ne olur ya verme hoca son dakikada ya. Verme ya. Hayır. Vurdurmayın 90+1 artık bizde Barella.
Senin ben kafana
Barella da Mbappe'yi gördü ve bu maçı burada bitiriyoruz. Mbappe. Mbappe. Pique var. Pique'ye çalımını attı. Aşağı verdi. Vuruyormuş gibi yaptı. Ve sonunda vurdu. <laughs>
bitti harbiden.
Bu maçı da burada artık bir gol izleyelim ya.
Pardon, el alışkanlığı.
Artık bir gol izleyelim. Al o zaman.
<laughs>
Ve bu maçı da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Faul verdi.
Niye faul verdin lan, oynuyorum.
Kaptıracağını zannetti herhalde. Hadi bitir Mervan hadi ya.
Al.
Salah, Mbappe. Aha bitirmedi. Bir gol daha mı geliyor?
Aa!
Mbappe, Mbappe.
<laughs>
<laughs> Şimdi 10 kişi bak, 10 kişi kaldın ya şimdi 10 kişi yendim dersin.
Ulan oğlum.
Al o zaman selamünaleyküm aleyküm selam.
Aa attı lan. Şerefsiz ya.
<laughs> Ve maçı 7-4 bitiriyoruz. 8 yapamadık canımız sağ olsun ama Mervan'a 7 atmadık demeyiz artık.
Aha.
Ne düşünüyorsun Mervan?
Ya bir 8 gücü değil tabii ki.
<laughs>
<laughs> Ama <laughs> yapacak bir şey yok abi. Yani güzel maçtı aslında. Kötü bir maç değildi. Çok güzel goller vardı.
Aynen. Bir an vallahi çevireceğim zaten çok korktum.
Zaten çeviriyorduk ama maalesef ki yediğimiz bir tane kötü bir gol var. Dönen topu tamamlamak tatsızdı.
Sen de bana şöyle bir gol attın. Kaleci çıkardım, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. O beleş gol değil, o senin hatandı.
Şimdi
Ben hata yapmamıştım.
bingo'ya geçiyoruz. Ve bingo'dayız arkadaşlar. Mervan hazır mısın? Kimi koruyorsun?
Abi takımda gerçekten kötü kimse yok. Çok canım sıkkın ya.
Kimi koruyorsun?
Ben Ronaldo'yu koruyacağım. Ronaldo tabii ki.
Nerede?
Ronaldo stoperde. Sol stoper.
Sol stoper sağ. Tamam sol bek. Sol bek.
Deme. <laughs>
Söyle söyledim. Kim sol bek?
Abi ne dedi ya? Abi 40 yılın başı ikon çıkarttım. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
İkonik olması birazcık güzel oldu arkadaşlar. Sil. Nedved. Sil.
40 yılın başı bir ikon çıkardım abi. Olacak iş mi ya?
Yapacak bir şey yok ya. O kadar da mutlu olmadım ama sil yine de. Sildin mi?
Ya kötü oynadı ama Nedved abi sonuçta <laughs> yani.
Sildin mi?
Sildim.
Kendinize bakın arkadaşlar.
Sildim.
Hoşçakalın. Mervan kanalındaki videoyu izlemeyi unutmayın ve bay bay.